آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم واهدني واهدنا ووفقنا الى الحق والى طريق مستقيم ببركه القران العظيم وبحرمه من ارسلته رحمه للعالمين واعف عنا يا رحيم واعف عنا يا كريم واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا اكرم الاكرمين ويا ارحم الراحمين اللهم زينا بزينه القران واكرمنا بكرامه القران وشرفنا بشرافه القران وادخلنا الجنه بشفاعه القران وارحم جميع امه محمد يا رحيم يا رحمن اللهم اجعل القران لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مؤنسا وفي القيامه شفيعا وعلى الصراط نورا والى الخيرات كلها دليلا واماما بفضلك وجودك وكرمك يا اكرم الاكرمين ويا ارحم الراحمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا ونبينا محمد صلاه تنجينا بها من جميع الاهوال والافات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك اعلى الدرجات وتبلغنا بها اقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياه وبعد الممات برحمتك يا ارحم الراحمين حسبنا الله Hasbunallah, Allah, hasbun Allahu ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'men nasir, gufraneke rabbena ve ileykel masir. İlahi ya Rabbel alemin, bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, bütün nimetleri sayısız ve sınırsızca bizlere ikram eden Allah'ımız, sana hamd ediyoruz, sana şükrediyoruz, hamdımızı şükrümüzü kabul eyle ya Rabbi şu mübarek miraç gecesinde şu camii şerifinde okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerimleri Mevlid-i Şerifi ilahileri okunmuş olan salavatü Salatu selamları yapmış olduğumuz bütün ibadetlerimizi hayır hasanatımızı kulluk vazifemizi dergahı uluhu izzetinde ehsene ekram surette kabul eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı evvelen bizzat hâce i kainat hulasa-i mevcudat iki cihan güneşi peygamberler peygamberi hatemül enbiya burhanül asfiya habibi huda şefii ruzi ceza ebel kasım muhammed mustafa sallallahu aleyhi ve sellem efendimizin aziz latif ruhi şerifi tayyibelerine hediye eğliyoruz kendisini haberdar eyle ya Rabbi. İlk insan ve ilk peygamber olan Adem babamızdan Hazreti Muhammed Mustafa Efendimiz'e kadar gelmiş geçmiş bil cümle peygamberani izam ve Resulü Fiham efendilerimizin de ervahına hediye ediyoruz. Kendilerini haberdar eyle Ya Rabbi. Ashabı güzin ensarı muhacirin tabi'in etbi tabi'in zerre kadar iman ile ahirete göç etmiş olan ehli imanın ehli İslam'ın ehli beyti Resulullah ulema kiram meşayih-i izam şüheda bil cümle ehli iman ehli İslam ehli irfanın da ruhlarına hediye eğiliyoruz. vasıl eyle ya Rabbi ilahi ya Rabbi şu anda ekranları başında televizyonları başında dualarımıza amin diyen kardeşlerimizin de ana baba akraba taliukatlarından konu komşularından yakınlarından üzerimizde hukuku bulunanlardan bizleri de dualarınızda unutmayın diyenlerden öbür dünyaya göç etmiş soyu sülalesi nesebi kesilmiş bu manevi Kur'an ziyafetlerinden bize de bir hisse yok mu diyen bütün ehli imanın da ruhlarına hediye ediyoruz. Şu mübarek Miraç gecesi hürmetine kendilerini haberdar eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi şu mübarek Miraç gecesinde Günahkar ellerimizi senin huzuruna açıyoruz. Huzurunda boyun büküp yalvarıyoruz ya Rabbi. Cümlemizi amin diyen kardeşlerimizi, televizyonları başında bu programlara iştirak eden kardeşlerimizi, ehli imanı, ehli İslam'ı, milletimizden ümmeti Muhammed'den hastaları, hastalıkları olanlara acil şifa, derdi olanlara acil deva, borcu sıkıntısı, kederi olan kardeşlerimize Kolayından helalinden edalar sen nasip eyle ya Rabbi ilahi ya Rabbi, sana sınırsız hamdü senalar olsun. Sen bizleri yeryüzünde ehli iman kılarak aziz eyledin ya Rabbi. Yerin altında rezil rüsva olmaktan bizleri muhafaza eyle ya Allah'ım sen bizlere sağlık verdin, sıhhat verdin, mal verdin, mülk verdin, imkanlar verdin. Vermiş olduğun bütün nimetlere sınırsız hamdü senalar olsun ya Rabbi. Bugüne kadar vermiş olduğun sağlık, sıhhat ve afiyete hamd ediyoruz ya Rabbi. Kalan ömrümüzü geçenden daha hayırlı, daha samimi, daha ihlaslı bir şekilde razı olacağın ibadetleri, amelleri yaparak geçirmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, imanlarımızı kâmil eyle amellerimizi salih eyle, bizleri sırat-ı müstakiminde daim eyle, sayimizi meşkûr, dembimizi mağfur, amellerimizi makbul, dualarımızı kabul, ticaretlerimizi ticareten lentebur sırrına mazhar ederek bol ve bereketli eyle, helalinden hoş rızıkları bizlere ikram eyle ya Rabbel Alemin. Şu mübarek üç aylarda, Muhammed Mustafa Efendimizin duasına dualarımızı katıyoruz. Allahümme barik lena fi racebe ve şaban ve belligna ramazan. Allah'ım Recep ve Şaban ayını bizler hakkında mübarek eyle, bereket vesilesi eyle, bereketli eyle ya Rabbi. Bizleri Ramazan ayına kavuştur ya Rabbi. Kadir gecesinde buluştur ya Rabbi. Birlik beraberlik içerisinde bayram sevincine eriştir ya Rabbel Alemin. İlahi ya Rabbi şu mübarek İsra ve Miraç gecesi hürmetine ya Rabbel Alemin namazlarımızla yücelmeyi, namazlarımızla sana gerçek manada kul olabilmeyi sen bizlere nasip eyle ya Rabbi. Namazlarımızla yücelip cennetine, cemaline erişmeyi, arşının gölgesinde... Havzı Kevser'in başında Muhammed Mustafa Efendimizin civarında sevdiklerinle beraber olmayı cümlemize nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi Müslümanların ilk kıblesi olan Mescid-i Aksa, Kabe-i Muazzama'nın kardeşi olan Mescid-i Aksa, Mescid-i Nebi'nin kardeşi olan Mescid-i Aksa, İsra ve Miraç mucizesinin yaşandığı hatıratı olan Mescid-i Aksa, Bağrında dünyaca mümini besleyen Mescidi Aksa bugün mahzun bir durumda. Bugün işgal altında Ya Rabbel Alemin şu mübarek gece hürmetine ellerimizi açıp sana yalvarıyoruz. Mescidi Aksa'yı Kudüs'ü Filistin'de bulunan Müslüman kardeşlerimizi mansur ve muzaffer eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin Müslümanların kıblesi olan Mescid-i Aksa'da Kudüs'te Müslümanların huzurunu kaçıran ibadetlerini engelleyen kıblemizin mahzun olmasına vesile olan zalimlere fırsat verme ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, sen bizleri, ehli imanı, milletimizi, bütün Müslümanları birlik ve beraberlik, huzur içerisinde, sevgi kardeşlik içerisinde yaşamayı cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin sen bizleri kendine gerçek kul, Habibi Edi bin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme gerçek manada ümmet olanlardan eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi şu mübarek üç aylarda şu mübarek miraç gecesinde ellerimizi açıyoruz boyun büküyoruz sana yalvarıyoruz malikül mülk olan sensin ya Rabbi Rabbül alemin olan sensin ya Rabbi güç ve kudret sahibi olan sensin ya Rabbi azamet sahibi olan sensin ya Rabbi istediğini istediğine veren sensin ya Rabbi istediğini istediğinden alma güç ve kudretine sahip olan sensin ya Rabbi hafız ismi celilin hürmetine esma-i husna. Rahman hürmetine, bizlere gönderdiğin Kur'an-ı Hakim'in hürmetine, Kabe-i Muazzama hürmetine, alemlere rahmet olarak gönderdiğin Muhammed Mustafa hürmetine, Ya Rabbel Alemin Evliya Enbiya hürmetine, Ehli Beyti Resulullah hürmetine, seni zikreden zakirler hürmetine, seni şükreden şakirler hürmetine gece sabahlara kadar sana kulluk eden abidler hürmetine ya rabbel alemin sen milletimizi devletimizi payidar eyle görünür görünmez kazalardan belalardan felaketlerden afatlardan ardı ve semavi musibetlerden bizleri muhafaza eyle ilahi ya rabbi milletimizin, devletimizin ve insanlığın karşı karşıya bulunduğu bu salgın hastalıktan, bu virüs belasından sen cümlemizi muhafaza eyle ya Rabbi. Hafız ismin hürmetine bizleri muhafaza eyle. Şafi ismin hürmetine hasta olan, hastalıklı olan kardeşlerimize şifalar ihsan eyle ya Rabbel Alemin. İlahi ya Rabbi şu mübarek Miraç gecesinde, şu mübarek üç aylarda dualarımızı peygamberlerin dualarına kabul olunan o güzel dualarına katı veriyoruz ya Rabbi. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem senden neleri istediyse biz de cümlesini istiyoruz nasip eyle ya Rabbi. Muhammed Mustafa efendimiz nelerin şerrinden sana sığındıysa biz de anın cümlesinden sana sığınıyoruz. Sen bizleri muhafaza eyle. Sen bizleri koru ya Rabbi. Her türlü felaketten, tehlikeden, sıkıntıdan muhafaza eyle ya Rabbi. İlahi Ya Rabbel Alemin Hazreti Adem ile Havva'nın duasına dualarımızı katıyoruz. Hani demişlerdi ya Rabbena zalemna enfusena ve illem tağfirlena ve terhamna lenekunenne minel hasirin Rabbimiz biz nefislerimize zulmettik, biz hatalar, günahlar işledik, biz kusurlar yaptık, kapına geldik ya Rabbi. Eğer bizleri affetmezsen, eğer bizleri bağışlamazsan ya Rabbi husrana ereriz, mahvoluruz, yok oluruz, kapına geliyoruz. Şu mübarek gece hürmetine, huzurunda duaları kabul olan kulların hürmetine bizlerin dualarını da kabul eyle ya Rabbel Alemin. İlahi ya Rabbi adeta sabır abidesi olan yakalandığı hastalığa karşı göstermiş olduğu sabrıyla Kur'an-ı Kerim'e ayetlere konu olan ve senin duasına icabet ettiğin Eyyub Aleyhisselam'ın duasıyla yalvarıyoruz. Enni messeniyet durru ve ente erhamur rahimin. Allah'ım bizlere zarar dokundu, sıkıntı dokundu. Allah'ım bir virüsle, bir hastalıkla karşı karşıyayız. Merhametlilerin en merhametlisi sensin. Sana sığınıyoruz Allah'ım. Bütün hasta hastalarımıza şifa ver. Bizleri koru, muhafaza eyle ya Rabbel Alemin. Karanlıkların en derinliğinde, sıkıntıların zirvesine vardığında elini açıp sana yalvaran Hazreti Yunus'un duasına katıyoruz dualarımızı. La ilahe illa ente subhanek inni kuntu minaz Allah'ım sen 90 sıfatlardan berisin senin eşin benzerin yoktur ya Rabbi biz zalimlerden olduk hatalar kusurlar yaptık bizleri affeyle ya Rabbel alemin ilahi ya Rabbi ilerleyen yaşına rağmen hiçbir zaman senden umut kesmeyen duasını eksik etmeyen hayırlı nesiller evlatlar talep eden Zekeriya aleyhisselamın duasına dualarımızı katıyoruz Rabbi hebli milledün zürri zürriyeten dayyibe Allah'ım katından bize temiz bir nesil nasip eyle. Evlatlarımızı hayırlı eyle, salihlerden, sadıklardan eyle. Dinine, diyanetine, vatanına, milletine, ümmeti Muhammed'e, alemi İslam'a faydalı olacak nesiller yetiştirmeyi sen cümlemize nasip eyle. İlahi ya Rabbi İbrahim aleyhisselamın o güzel dualarıyla sana yalvarıyoruz. Rabbi cealni salati ve min zürriyeti Rabbena ve tekabbel dua Rabbena gıfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Allah'ım bizleri ve neslimizden gelen evlatlarımızı namazı kılanlardan eyle namaza müdavim eyle, dualarımızı kabul eyle, bizleri, ana babamızı, bütün mümin kardeşlerimizi kıyamet gününün o dehşetli anında affeyle bağışla ya Rabbel Alemin. İlahi ya Rabbi kendisine dünya makam ve mevkilerini lütfeylediğin, rüya tabirlerini görmeyi nasip eylediğin, o endişeli haliyle sana yalvaran Hazreti Yunus'un endişesiyle biz de yalvarıyoruz. En teveliyyi fid dünya vel ahireh teveffeni muslimen ve bis salihin. Allah'ım dünyanın ve ahiretin sahibi sensin. Dünya ve ahirette bizim sahibimiz sensin. Ya Rabbi Müslümanlar olarak ölmeyi, salih kullarının arasına dahil olmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi şu mübarek miraç gecesinde İsra hadisesinde ümmeti ümmeti deyip her noktada bizleri hatırlayan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin o güzel duasıyla biz de sana yalvarıyoruz. Rabbi edhilni mudhale sidgin ve ehricni muhrece sidgin ve cealli milledünke sultanen nasira ya rabbel alemin girdiklerimiz yere hayırla sadakatla esenlikle girmeyi çıktığımız yerlerden doğrulukla hayırla esenlikle çıkmayı bizlere nasip eyle şu sıkıntıyla karşı karşıya olduğumuz millet olarak ümmet olarak insanlık olarak bir virüsle karşı karşıya olduğumuz şu günlerde ya Rabbi katından bize bir nusret katından bize bir kuvvet katından bize bir rahmet gönderiver ya Rabbel Alemin ilahi ya Rabbi şu mübarek Miraç gecesinde biraz önce hocalarımızın da okuduğu o güzel dualar ile sana yalvarıyoruz. Bakara suresinin son ayetleriyle münacaatta bulunuyoruz. Rabbena la tuâhidina innesina ev akta'na Allah'ım unutarak hata ile yanlışlık ile yapmış olduğumuz günahlardan bizleri muahaza eyle, so eyleme ya Rabbi sorumlu tutma ya Rabbi affeyle onları Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hameltehu alellezine min kablina ilahi ya Rabbi bizden önceki ümmetlerin başına gelen ağır imtihanlarla o sıkı durumlarla bizi karşı karşıya getirme ya Rabbi Rabbena ve la tuhammilna ma la taqatelena bih ya Rabbel Alemin gücümüz yetmeyecek, takat gösteremeyeceğimiz ağır yüklerle bizi karşı karşıya getirme Ya Rabbi. Vafu anna bizleri affeyle, vağfir bizlere merhamet eyle, mağfiret eyle, verhamna rahmetinle muamele eyle. Sen müvlana, fansurna alal kavmil kafirin. Sen bizim mevlamızsın, sen bizim sahibimizsin. Allahım kafirler topluluğuna karşı bizlere yardım eyle ya Rabbi. Zalimlere karşı, fasıklara karşı, münafıklara karşı bir ve beraber eyle. Birlik yolunda, iman yolunda, Kur'an yolunda dirlik nasip eyle ya Rabbi alemin. İlahi ya Rabbi son nefesimizde elimizde Kur'an, göğsümüzde iman, çevremizde ehli iman, dilimizde ol kelimeyi tayyibe ki aşk ile buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh diyerek yüzümüzün akıyla, amellerimizin pakıyla dergahu uluhu izzetine gelmeyi cümlemize nasip eyle. İlahi ya Rabbi bu toprakları bizler için vatan edinen, kanlarıyla, canlarıyla bu toprakları bizlere emanet eden Malazgirt'ten Çanakkale'ye, Sakarya'dan Sarıkamış'a, Dumlupınar'dan Pınar'dan Balkanlardan 15 Temmuz'a, Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı, Barış Pınarı, İdlib Hareketine katılan, şehadet makamına erişen bütün şehitlerin ruhlarına hediye ediyoruz. Ahirete göçen gazilerin ruhlarına hediye ediyoruz. Kendilerini haberdar eyle ya Rabbi dünyada olan kardeşlerimize şifalar ihsan eyle ya Rabbi İlahi ya Rabbi kahraman ordumuzu havada karada denizde her daim her yerde muzaffer eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin ezanımızın susmaması, bayrağımızın inmemesi, milletimizin daim olması için mücadele eden Mehmetçiğimizi, polisimizi, güvenlik güçlerimizi, isimsiz kahramanlarımızı her daim her yerde sen koru ya Rabbel Alemin. İlahi Ya Rabbi dinü devlet, mülkü millet, rıza her daim her yerde milletimizin huzuru, insanlığın saadeti, alemi İslam'ın mutluluğu için çalışan devlet adamlarımıza doğru kararlar almayı, aldıkları kararlarında isabet etmelerini sen kendilerine nasip eyle Ya Rabbel Alemin. İlahi Ya Rabbi şu mübarek gece hürmetine bizleri umduklarımıza nail eyle, korktuklarımızdan emin eyle Ya, Rabbe, ya Rabbel Alemin. İlahi Ya Rabbi Ya Eyyühellezine Amenu Tuğbu ilallahi tevbeten nasuha buyuruyorsun. Ya Rabbel Alemin tövbe istiğfar ile huzuruna geliyoruz. Dualarımızın kabul olması için, okunan bütün bu Kur'an-ı Kerimlerin kabul olması için bütün felaketlere karşı Rabbim senin bizleri muhafaza eylemen için şu anda televizyonları, ekranları karşısında bulunan bütün kardeşlerimizle ellerimizi açıp sana yalvarıyoruz. Estağfirullah, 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 el-azim, el-kerim, el-rahim, el-lezi la ilahe el-hayyel kayyume ve etubu ileyh. توبة عبد ظالم لنفسه لا يملك لنفسه موتا ولا حياة ولا نشورا آمنت بالله آمنت بالله وبما جاء من عند الله آمنت بالله, آمنت بالله آمنت بالله وبما جاء من عند رسول الله آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت حق أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيد الأولين والآخرين وآل كل نجمعين والحمد لله رب العالمين كافي أهل إيمان أهل إسلام جملة جمشترمزين روح ümmeti Muhammed'in sıhhat ve selameti için, hayırların celbi, şerlerin defi için, bizleri ekranları başında izleyen bütün kardeşlerimizin niyetlerinin hayırlı amellerinin kabul olması için bu yayınlarla bizleri vatandaşlarımızla buluşturan yayında yapımda emeği geçen bütün kardeşlerimizin de geçmişlerinin ruhları için hususiyle ve haseten devletimizin milletimizin ümmeti Muhammed'in bütün insanlığın karşı karşıya bulunduğu bu salgın felaketinden bu virüs belasından kurtulmamız için Allah rızası için el-Fatiha